Merhaba sevgili çocuklar. Bugün 3. sınıf matematik dersi doğal sayılar konusunu anlatacağım sizlere. Bu sene artık 3 basamaklı sayıları öğreneceğiz çocuklar. Bakalım bugün hangi konulardan bahsedeceğiz? 3 basamaklı sayıların okunuşu, 3 basamaklı sayıların yazılışı, 3 basamaklı sayıları modelle gösterme, 3 basamaklı sayılarda çözümleme, 3 basamaklı sayılarda basamak değeri ve son olarak 3 basamaklı sayılarda en yakın onluğa yuvarlama. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle 3 basamaklı 3 tane sayı vermişim çocuklar. Birinci sayım 3 tane rakam bir araya gelerek oluşturmuş 3, 9 ve 8. Biz zaten 98 sayısını okumayı biliyoruz çocuklar. Sadece başına gelen 1 300'lük. Evet, sayım 398 çocuklar. Diğer sayım ise 541 çocuklar. Son sayımı bazı öğrenciler karıştırabilir ama çok kolay. 700'ü yazdıktan sonra çocuklar geriye kalan sayım 2. O zaman sadece yazacağım sayı 2. 702. Şimdi çocuklar bana sayılar vermiş. Bunu rakamlarla yazmam gerekiyor. 582, 500. Önce yazacağım sayı 5. 82. Devamı da 82 olacak çocuklar. 582. İkinci sayım 716. 716 çocuklar. Diğer sayım ise 905. 905 çocuklar. 9'u yazdım. Bakın çocuklar, eğer 5 yazarsam bu iki basamaklı bir sayı olur ve 95 diye okunur. Oysa bana söylediği 905, 05 olarak yazmam gerekiyor. 905. Evet, şimdi çocuklar modelle gösterilen sayılarımı sizinle birlikte yazalım. Bakın burada yüzlük bloklar görüyorum, onluk bloklar görüyorum ve birlik bloklar görüyorum. Kaç tane görüyorsam altına sayısını yazıyorum. 3 tane, 5 tane, 4 tane. Aa, sayım ortaya çıktı çocuklar. 354.
Aşağıya bakalım. 2 tane yüzlük bloğum var. Bir tane onluk bloğum var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de birlik bloğum var çocuklar. Yine sayım ortaya çıktı. 217. Çocuklar sayıları böyle bloklarla gösterebiliriz. Bir de abaküsle gösterebiliriz. Abaküsteki boncuklarımı sayarak sayımın kaç olduğunu bulalım. 3 boncuk, 5 boncuk ve 1 boncuk. Yani sayım 351 çocuklar. Burada ise 4 boncuk. Aa, bakın bu çubuğumda hiç boncuğum yok. 0 yazıyorum. Burada ise 6 boncuk. Sayım çıktı ortaya. 406 çocuklar. Bu da abaküste gösterilmesi. Evet çocuklar, yüzlük, onluk ve birlik olarak sayılarımı çözümlemiş. Bize bu sayıların neler olduğunu soruyor. 4 yüzlük, 5 onluk, 6 birlik. Bakın 4 yüzlük, 400, 5 onluk ve 6 birlik. Aa, sayım 456'ymış çocuklar. Buraya bakalım. 3 yüzlük, 2 onluk ve 7 birlik çocuklar. Sayım çıktı. 327. Aşağıya bakalım. 5 yüzlük, 9 birlik. Aa çocuklar onluk bölümü yok. O zaman nasıl yazacağım? Bu 3 basamaklı bir sayı. Yüzlüğe 5 yazdım. Birlik kısmına 9 yazdım. Onluk kısmı olmadığı için çocuklar 0 yazıyorum. Sayım 509. Son soruda yerlerini karıştırmışım. Yani sizi kandırmaya çalışmışım. 8 birlik, 1 yüzlük ve 3 onluk. 3 basamaklı sayılarda başa yazacağım yüzlük, ortaya yazacağım onluk ve sona yazacağım birliktir çocuklar. 1 yüzlük başa yazıyorum. 3 onluk ortaya yazıyorum. Ve 8 birlik sona yazıyorum. Sayım 138 çocuklar. Şimdi de sayılarım çözümlenmiş olarak bana verilmiş. Bakalım bu sayılar kaçmış? 100, 100, 100, 100. 4 tane yüzüm var çocuklar. O zaman 4'ü yazalım.
10, 10, 2 tane 10'um var çocuklar. Ve bir tane de birim var. 421'miş sayım. Diğerine bakalım. 100. Bir tane yüzüm var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane onum var. Yani onluk. 1, 2, 3, 4. 4 tane de birliğim var çocuklar. Yani 164. Şimdi bize verdiği 342 sayısını yukarıdaki gibi çözümleyelim çocuklar. 3 tane 100, 300. 3 tane 100 yapıyorum çocuklar. Sonra 4 tane 10 yapmam gerekiyor. 1, 2, 3 ve 4. Sonra da 2 tane birlik yapacağım çocuklar. 1, 2. Evet çocuklar, bunu toplayarak 342 sayısına ulaşabilirim. Biz buna sayılarda çözümleme diyoruz. Basamak değeri. Çocuklar, bir basamağın değeri o basamağın ismiyle çok alakalıdır. 489 sayısında birler basamağındaki sayının basamak değeri 9'dur. 8'in basamak değeri çocuklar onlar basamağında olduğu için 80'dir. 4'ün basamak değeri ise 400'dür. Size bir ipucu vermem gerekirse eğer, bakın yukarıdan aşağıya doğru sayımı okursam 489. Bu sayıya ulaşmış oldum çocuklar, gördünüz mü? Şimdi 791'in basamak değerini yapalım. 1, 90 ve 700. 305'in basamak değerini yapalım. 5, 0 olduğu için çocuklar 0 yazıyorum. Buraya da 300. Bakın aşağıdan yukarıya doğru bunu okuduğumda 305. Yani sayımı bulmuş oluyorum. 216 sayısında 6'nın basamak değeri 6, 1'in basamak değeri 10, 2'nin basamak değeri 200 çocuklar. Basamak değerleri de bu şekilde.
3, 0, 9 rakamları kullanılarak yazılacak 3 basamaklı en büyük sayı kaçtır? Şimdi çocuklar bu sayıları kullanarak oluşabilecek rakamları isterseniz yazalım. Mesela 309'u yazabilirim ya da 390 ya da 9 başa gelir, 3'ü ortaya alırım, 0'ı sona alırım. 930 ya da 0 ortaya alırım, 903. 0,39 sayısını ya da 0,93 sayısını çocuklar ben yazamam. Neden? Çünkü bana 3 basamaklı demiş çocuklar. Peki bu yazdığım sayılar içinde en büyüğü hangisi? Evet, 930 cevabım. Aferin size. Şimdi en yakın onluğa yuvarlamaya geldik. 428 sayısını en yakın onluğa yuvarlayınız. Zaten ikinci sınıfta öğrendiğimiz yuvarlama konusu yine aynı şekilde burada da karşımıza çıkıyor. 428 sayısını ya 420'ye yuvarlayacağım ya 430'a. Bakalım hangisine daha yakın? 428 sayısı 430'a mı yakın çocuklar? Yoksa 420'ye mi yakın? Evet, 430'a yakın. O yüzden çocuklar 428 sayısı 430'a yuvarlanır. Yuvarlamalarda birler basamağına bakıyorum. Birler basamağındaki sayı 1, 2, 3, 4 ise aşağıya yuvarlıyorum. 5, 6, 7, 8, 9 ise yukarı yuvarlıyorum çocuklar. Şimdi 4 tane örneğim var. Bunu birlikte yapalım. 239 sayısını 230'a mı yuvarlayacağım, 240'a mı? Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağındaki sayım 9. 5, 6, 7, 8, 9 olanlar yukarıya yuvarlanırdı çocuklar. Yani 240 cevabım. 561'in birler basamağındaki sayı 1. Birler basamağında 1, 2, 3, 4 varsa aşağıya yuvarlanır çocuklar. 828. Bakıyorum birler basamağında 8 var. Yani yukarıya yuvarlıyorum. 475. Çocuklar bu 5 genelde karıştırılıyor. 5, 6, 7, 8, 9 her zaman yukarıya yuvarlanır. O yüzden cevabım 480 çocuklar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.